Bu hafta size Nisan ayında yayınlanmaya başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de yayınlanacak olan bütün Kore dizilerini anlatacağım bir video ile geldim. Evet, şimdi anlatacağım dizi yine bana ve hayranlara fake atan bir dizi. Bir gün gökten gizemli parazitler düşmeye başlıyor. Adını sormayın, gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ne oyuncularının ne filmin adını. İnsanlardan duyuyordum ben dizi izleyemiyorum, film izleyemiyorum diye. Ne alaka, nasıl oluyor ki diyordum, başıma geldi. Şimdi size konusundan bahsedeceğim. Bu da çok değişik bir dizi bu arada. Netflix'te haliyle bu diziyi bekletme kararı almıştı ve bu dört kişi belli ki hırsızları ortalığı mahvedecek. Tatlı bir şeye benziyor. Lee Je-hoon'u çok seviyorum. Bir asteroid iki yüz gün içinde dünyaya çarpacak ve tüm gezegeni yok edecek. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu hafta size Nisan ayında yayınlanmaya başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de yayınlanacak olan bütün Kore dizilerini anlatacağım bir video ile geldim. Nisan ayında tam yedi tane dizi yayınlanmaya başlayacak. Hepsi de birbirinden değişik diziler. Kimisinin konusu bayağı bilim kurgu, kimisi işte gerilim, aksiyon, kimisi gayet minnoş romantik komediler falan derken şimdi size bu videoda bu dizilerin hem konularını hem ne zaman başlayacaklarını, nerelerde izleyebileceğimizi, oyuncusuydu, konusuydu, zartı zurtu sizlere bunları böyle kısaca anlatacağım şimdi. O zaman haydi hemen dizilerimize geçelim. Anlatacağım ilk dizinin adı Parazit the Grey, altı bölümlük bir dizi, beş Nisan'da Netflix'te yayınlandı. Başrol oyuncuları şöyle: Jeon So-nee, Ko Kyo-wan, Lee Jong-yun. Konusundan da bahsedelim hemen. Bir gün gökten gizemli parazitler düşmeye başlıyor ve bu parazitler insanları konakçı olarak kullanıyorlar. Yani vücutlarına, bedenlerine giriyorlar, onları ele geçiriyorlar ve bu şekilde diğer insanlara saldırarak onları öldürmeye başlıyorlar. Parazitler bu şekilde yavaş yavaş kendi ordularını, kendi güçlerini kurmaya başlıyor ve insanlar da bu istilacı yaratıkların dünyayı ele geçirmesini engellemek için onlarla savaşmaya başlıyor. Jeon So-nee'nin canlandırdığı başrol karakterimiz Jong Soo-in'e de bir parazit musallat oluyor. Onun da yine bedenine bir parazit giriyor fakat o parazit kızın beynini ele geçirmeyi başaramıyor ve Jong Soo-in'le parazit aynı bedende kardeş kardeş yaşamaya başlıyorlar. Kardeş kardeşi ben ekledim tabii ki de. Sol Kang-woo yani Ko Kyo-wan'ın canlandırdığı karakter kayıp küçük kız kardeşini bulmak için parazitlerin peşine düşüyormuş. Artı bir karakterimiz daha var. Lee Jong-yun'un canlandırdığı parazit görev gücünün şefidir kendisi. Kocasını parazitler nedeniyle kaybetmiş ve o yüzden hayattaki tek amacı o parazitleri ortadan kaldırmakmış. Böyle çok enteresan değişik bir dizi. Yani Kore'de en azından uzun zamandır hiç böyle bir konu, böyle bir hikaye gördüğümü hatırlamıyorum diyeceğim ama sanıyorum bu tarz bir film de vardı. Değişik bir işti. Adını sormayın, gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ne oyuncularının ne filmin adını ama böyle bir dizi yayınlandı Netflix'te. Benim de şu an listemde. İnşallah bir gün oturup da izleyebilirsem, başına geçebilirsem bunu da gerçekten merak ediyorum. Geçelim bir diğer diziye.
İkinci dizimizin adı Lovely Runner. on altı bölümlük bir dizi T V N'de yayınlanacak. sekiz Nisan'da yayın hayatına başlıyor. Başrol oyuncuları şöyle: Kim Hye-yoon, Byun Woo seok, Song Gon-hee ve Lee Song-yup. Konusu şöyle: Byun Woo-seok'un canlandırdığı karakter ünlü bir şarkıcı. Çıkışından bu yana ilgi odağı olmuş bir top star ve hayatı mükemmel görünüyor dışarıdan bakıldığında, fakat eğlence sektöründe olmak onu tamamen yıpratmış. Aslında çok mutsuz bir hayat yaşıyor. Onun partneri olan, yani Kim Hye-yoon'un canlandırdığı karakter olan Im Sol de bizim bu şarkıcımızın uzun zamandır hayranı olan bir kızcağız. Küçükken bir kaza geçirmiş bu kız ve o kaza sonrasında artık bir hayali varmış sanırım. O hayalinden vazgeçiyor fakat o süreçte radyoda bu şarkıcının bir şarkısını dinleyip kendini iyi hissediyor. Huzurlu hissediyor ve bunun ardından o çocuğa bir hayranlık duymaya başlıyor. Onun takipçisi, onun fanı oluyor. Bir gün bu kızcağız bu hayranı olduğu şarkıcının uyku ilacı ve soğuk algınlığı ilacını birlikte aldıktan sonra şoktan öldüğü haberini alıyor ve yıkılıyor. Sonra mucizevi bir şekilde bu kız zamanda on beş yıl geriye gidiyor ve bu şarkıcının henüz on dokuz yaşında bir lise öğrencisi olduğu zamana gidip onunla karşılaşıyor o okulda. Tabii ki de çocuğun trajik geleceğini engellemek için mücadele etmeye başlıyor. Yine bir geçmişe gitme hikayesi, yine bir işte kötü giden bir gidişatı, kötü yaşanmış bir hayatı değiştirme hikayesi. Biliyorsunuz ki burada da aynı bizimki gibi aslında bir konu tuttum mu onunla ilgili de aynı dizilere farklı versiyonlarını yapmayı çok seviyorlar. Kore'de öyle, bizde de öyle, fark etmiyor biliyorsunuz ki. Merak da etmedim değil aslında. Vaktim olursa inşallah bunu da izlemek istiyorum. Fakat ne yalan söyleyeyim, şu sıralar şöyle bir sıkıntım var. Dizi izleyemiyorum arkadaşlar. Yarım kalan dizilerimi bir türlü bitiremiyorum. Hiçbir şey izleyemiyorum. Sadece dizi de değil bu arada. Film de izleyemiyorum. Nasıl çözeceğim bu işi bilmiyorum ama o kadar çok herhalde arka arkaya izledim ki tıkanma sürecine ben de girdim. İnsanlardan duyuyordum ben dizi izleyemiyorum, film izleyemiyorum diye. Ne alaka, nasıl oluyor ki diyordum. Başıma geldi. Çok güzel. Devam ediyorum bir diğer diziyle. Üçüncü dizimizin adı Blood Free. Disney Plus'ta yayınlanacak. on Nisan'da yayın hayatına başlayacak. Başrolleri şöyle: Ju Ji-hoon, Han Yo-ju. Bu kadar. <laughs> Şimdi size konusundan bahsedeceğim. Bu da çok değişik bir dizi bu arada. Açılımı Blood Free olan B F adında çok büyük bir şirketimiz var. Bu şirket dünya çapında yapay et üretme ve pazarlama konusunda ön saflarda yer alıyor. Yani yanlış anlamadıysam bunun özetlerinden bir süre sonra hani gelecek dönemde insanlar hayvan etlerini yememeye başlıyorlar. Artık herhalde sıkıntılar çıkmaya başlıyor sağlıkla alakalı. O yüzden şirketler yapay et üretmeye başlıyorlar. O hayvan etini yerinde doldurabilmek için. Han Yo-ju da bu B F Blood Free dediğimiz şirketin başındaki kişi, onu yöneten kişi ve içinde bulunduğu süreçte de birçok tehditle karşı karşıya kalmış. Han Yo-ju'nun güvenliğini sağlayabilmek için de olağanüstü yeteneklere sahip eski bir subay olan Ju Ji-hoon tarafından canlandırılan Woo Chae-won'u işe alıyorlar koruma olarak. Fakat bu korumamız Han Yo-ju'yu koruyor mu yoksa başka bir amaçla mı orada? Bunu da dizi bize izleyince gösterecek. Karışık Bir dizi izleyene kadar çok anlayamayacağız sanıyorum. Devam edelim bir diğer diziyle. Under the Gun, Lifetime diye bir yerde yayınlanacakmış. Bu da sanırım dijital bir platform Kore'de. on iki Nisan'da yayın hayatına başlayacakmış. Başrol oyuncuları Zuho ve Jo So-min. Şöyle bir konusu var. Zuho'nun canlandırdığı karakterin adı Gogun. Profesyonel bir poker oyuncusunun oğlu kendisi. Bu işin, yani bu profesyonel poker oyuncusu olmanın ne kadar sıkıntılı ve acı verici bir iş olduğunu biliyor. Fakat ailesini kurtarmanın tek yolunun da bu olduğunu bildiği için Gogun Kore Poker Ligi'ne katılmaya karar veriyor. Bu süreçte Cha Se-young, yani Jo So-min'in canlandırdığı karakter de onun olduğu okula transfer oluyor ve orada Gogun'u cesaretlendiriyor, işte onu gaza getiriyor, onun korkularını yenmesini sağlıyor ve bu şekilde Gogun Poker Ligi'ne katılıyor. Hiç ilgimi çekmeyen konular pokerde şuydu buydu fakat Under the Gun Lifetime'da yayınlanacakmış böyle bir dizi. Zuho'yu hiç tanımıyorum ama kendisi S F nine'ın üyelerinden bir tanesiymiş. Hayranları, fanları muhtemelen bu diziyi merakla bekliyordur. Haberiniz olsun. Geçelim bir diğer diziye. Evet, şimdi anlatacağım dizi yine bana ve hayranlara fake atan bir dizi. Kendisinin Mart ayında yayınlanacağı söylenmişti fakat yayınlanmadı. Nisan ayına attı. Şimdi bu diziyi o yüzden bir daha anlatacağım. Umuyorum artık bu ay için verdikleri tarihte dizi yayınlamaya başlarlar. Hangi diziden bahsediyorum? Missing Crown Prince. on üç Nisan'da yayın hayatına başlayacak. yirmi bölümden oluşacak. M B N kanalında yayınlanacak. Bu ayki tarihi on üç Nisan. Geçen ayki tarihi de dokuz Mart'tı. dokuz Mart'ta yayınlanacağını söylemişlerdi internette, işte Asian Wiki'de falan. Fakat belli ki tarih ertelenmiş, değişmiş. O yüzden bunu bu ay içinde yayınlanacak diye şimdi dizi listelerinde duyurdular. O yüzden konusundan bir daha bahsedeceğim. Oyuncuları şöyle: EXO üyesi Suho, Hong Ye-ji, Myung Se-bin ve Kim Min-kyu. Konusu da zaten çok kısa, hemen ondan da bahsediyorum. Joseon Hanedanlığı'nda geçen bir dönem dizisi bu. Suho'nun canlandırdığı karakter olan Yigon dizide bir veliaht prens ve gelecekte karısı olacak kişi tarafından kaçırılan bir veliaht prens kendisi. Dizide Suho'nun partneri olan Hong Ye-ji de binicilik konusunda yetenekli ve şifacı bir karakteri canlandıracakmış. Bu ikili artık her ne yaşıyorlarsa birlikte hayatlarını kurtarabilmek için kaçıyorlar ve bu kaçma sürecinde de aralarında bir aşk filizlenecekmiş. Bu dizinin böyle bir konusu var. Tekrar ediyorum, bunu daha öncesinde dokuz Mart'ta yayınlanacak demişlerdi fakat ertelenmiş. on üç Nisan'a alınmış dizinin yayın tarihi. Umuyorum artık hiçbir değişiklik olmaz ve bu ay <laughs> tam olarak on üç Nisan'da yayın hayatına başlar. Diziyi merakla bekleyen insanlar vardır mutlaka. Haberiniz olsun, böyle bir gecikme yaşanmış. Geçelim bir diğer diziye. Altıncı dizimizin adı Şef Dedektif bin dokuz yüz elli sekiz. on iki bölümden oluşuyor. M B C'de yayınlanacak. on dokuz Nisan tarihinde yayın hayatına başlayacakmış. Oyuncuları şöyle: Lee Je hoon, Lee Dong-hwi. İki tanesini almışlar sadece. Bu arada Lee Je-hoon'a da bayılırım. Lee Dong-hwi de çok iyi bir oyuncu. Muhtemelen güzel bir iş olacaktır diye düşünüyorum. Konusundan da bahsedelim. Lee Je-hoon'un canlandıracağı karakter bir dedektif.
Zaten dizinin adından da belli oluyor bu. Seul'deki Jongnam Polis Karakolu'nda meslektaşlarıyla birlikte bu işini yapmaya çalışan bir adamcağızmış. Dizi küçük hırsızlar söz konusu olduğunda en yüksek tutuklama oranına sahip tutkulu bir dedektif olan Park Yong-han'ın yolsuzluk normlarını yıkmak için üç karizmatik meslektaşıyla bir araya gelmesinin hikayesini konu alacakmış ve bu dört kişi belli ki hırsızları ortalığı mahvedecek. Böyle bir konusu varmış. Yani dönem dizisi bu zaten. bin dokuz yüz elli sekiz dediği dönem o yılda geçiyor anladığım kadarıyla. Zaten fotoğraflarına, görsellerine baktığımda da eski görünüyordu görüntüler. Tatlı bir şeye benziyor. Lee Je-hoon'u çok seviyorum. Onun olduğu dizileri mümkün olduğunca izlemeye çalışıyorum. on iki bölümlük de bir diziymiş zaten. Vaktim fırsatım olursa inşallah bunu da izleyeceğim diyelim ve geçelim son dizimize. Ve nihayet uzun zaman önce çekilen ve bir türlü yaşanan bazı olaylardan dolayı yayın tarihine karar verilemeyen o dizinin tarihi netleşti. Şimdi hangi diziden bahsettiğimi de söyleyeyim size. Goodbye Earth, Netflix dizisi bu. yirmi altı Nisan'da yayın hayatına başlayacakmış. Başrol oyuncuları şöyle: Yoo Ah-in, Ahn Eun-jin, Jeon Sung-woo ve Kim Yeon-hee. Bu dizinin zaten tarihsel olarak netleşmemesinin ve aslında çok daha önceden yayınlanacakken T iki bin yirmi dört yılının işte yirmi altı Nisan'ına atılmasının sebebi de Yoo Ah-in'in arka arkaya çıkan uyuşturucu haberleriydi. Tam çünkü o süreçte bu dizi yayınlanacaktı. Haberleri falan da çıkmıştı hatta yakında yayınlanacak gibilerinden, ama ve lakin Yoo Ah-in'in uyuşturucu kullandığıyla alakalı haberler o zaman o kadar arka arkaya çıktı ve o kadar büyük mevzu oldu ki Netflix'te haliyle bu diziyi bekletme kararı almıştı. Haberiniz olsun, yirmi altı Nisan'da Goodbye Earth yayın hayatına başlayacakmış eğer bir değişiklik olmazsa. Konusundan da bahsedeyim. Bu dizide bir asteroid iki yüz gün içinde dünyaya çarpacak ve tüm gezegeni yok edecek. Dünya bu haberi kısa süre içerisinde öğreniyor ve haliyle her şey karman çorman oluyor. Karakterlerden bahsedelim. Ahn Eun-jin'in canlandıracağı karakter olan Jin Sek-yong, Wongchun şehrinde ortaokul öğretmeni olarak çalışıyor. Dünyanın yaklaşmakta olan sonundan haberdar oluyor ve işini gücünü bırakıp belediye binasının çocuk ve gençlik bölümünde gönüllü olarak çalışmaya başlıyor. Tehlikede olan çocukları kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu arada uzun zamandır erkek arkadaşı olan Yoo Ah-in'in canlandırdığı Hayun Sang diye bir adam var. O da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir biyoteknoloji araştırma enstitüsünde araştırmacı olarak çalışıyor ve dünyanın sonunun geldiğine dair haberleri aldıktan sonra işini gücünü bırakıyor, Kore'ye dönüyor ve sevgilisiyle birlikte o da Güney Kore'de yaşamaya başlıyor. Jeon Sung-woo'nun canlandıracağı karakter bir Katolik kilisesinde rahip yardımcısı. Kilisenin baş rahibi yaklaşan asteroidle ilgili haberleri aldıktan sonra kiliseyi bırakıp kaçıyor ve Jeon Sung-woo da artık kilisede cemaatlerle ilgilenen bir din adamı haline geliyor. Kim Yeon-hee son olarak bir muharebe destek taburunun komutanı ve malzemelerin taşınmasını, güvenliği sağlamak için harap olmuş Wongchun şehrinin etrafında dolaşan bir kişi. Felaket sürecinde, o yaşananlar sürecinde de Elinden geldiğince insanlara yardım eden bir karakter olacaktır diye düşünüyorum. Bu şu anda benim yorumum. Burada öyle bir şey yazmıyor. Ve bu şekilde Nisan ayında yayınlanacak olan tüm dizilerden bahsetmiş oldum. Sonrasında bazen olabiliyor çünkü son anda eklenebiliyor. İşte tarih değişiyor, vazgeçiyorlar, bir şey oluyor. Ya ekleniyor ya çıkarılıyor falan. Bu listeler değişebiliyor fakat şu anda hali hazırda birçok sitede ve Asian Wiki'de görmüş olduğum Nisan ayında başlayacak olan diziler bu kadardı. yedi tane dizi görünüyor zaten ve ben de size bunları burada elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğeni tıklamayı, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.